Hamurumuz kabardı. Un, su, tuz, maya. Fazla bir şey girmiyor. Cevizli ekmek yapacağız bunu. Mis gibi mayalı hamur koktu. İki tane cevizli ekmeğimiz olacak. Bekleyecek mi? Biraz da böyle el mayası geldi. Ne güzel kabarmışlar. Maşallah. Çok güzel oldu hamur ama.
Hı.
Baksana kendiliğinden şey.
Bir tane kaşık ya da elimle alayım.
Tereyağı sürüyoruz.
Elimi süreyim. <laughs>
Tertemiz sabahtan beri şeyle uğraşıyor.
Ceviz de bol.
Heh, cevizli ekmek olacak. Hı? Ellerine sağlık.
Helal olsun.
Zaten tereyağı lezzetini veriyor da.
Somun yaptığımız zaman hep bunu, özellikle bunu yaparlar. Ceviz un bol olduğu zamanlar buna diyorlar mesela cevizli tekne dibi diyorlar.
He. Tabii her yörenin şeyi var.
Tekne he. Tabii köy unundan daha farklı oluyor lezzeti.
Daha güzel oluyor Türkiye'de. Burada biz de Türkiye'nin gelenek göreneklerini yaşatmaya çalışıyoruz.
O lezzeti tatmayı şey yapmaya işte. Yine devam ettiriyoruz.
Heh. Geçmişten gelen alışkanlıklarımızı devam ettirmeye çalışıyoruz.
Ya. Bu ekmek kültürü her yörenin kendine göre bir şey var.
Heh.
İnsanlar buğdaydan yarma, bulgur, undan kaç çeşit ekmekler yapmışlar.
Evet.
Yazık. O zamanlar.
İyi ki yapmışlar. Devam bizler de sürdürüyoruz. İnşallah bizden sonrakiler de
Onlar maya da koymazlarmış.
bu gelenek göreneklerimizi unutmazlar, unutturmazlar. Hı. Oh ne güzel oldu. Böyle el mayası gelecek tekrar değil mi?
Hı hı. Biraz daha maya gelecek. Buna yumurta da girmiyor. Yoğurt falan da sürmüyor üzerine.
Öyle kendi kızaracak.
Onun püf noktası da şöyle.
Yüzüne sadece su.
Sadece su kurumaması için,
Heh.
yüzünün kurumaması için. Sonra da hiç yumurta yok.
Yumurta falan sürmüyoruz. Burada şimdi el mayası gelecek.
Ya el mayası gelecek, fırına vereceğiz.
Tepside yine bekleyecek.
Daha elimizle uğraşmayacağız.
Ha evet.
Mayalanacak burada da. Ondan sonra da yüzüne böyle pişiyor ya, böyle azıcık böyle kızardığı zaman suyla şey yapıp yine suyla parlatacağız.
Ha.
Bu kadar.
Ha tamam. Tamam, o beklesin. Öbürünü yapalım biz devam.
Şimdi beklesin.
Aynı aşamaları öbür hamurumuza da şey yapacağız.
Aynısını.
Cevizli ekmeğimiz kabardı. Böyle bir kat daha kabardı. Şimdi 200 derecede ha, çıksın olsun.
Cevizleri bol olduğu için dışına çıkmış.
Cevizli ekmek ya, yani olsun.
Çıkmaya da bilirdi ama olsun. Böyle.
Pişirmeye gönderiyoruz ekmeklerimizi.
Yiyene helal olsun. Nasip olan buyursun gelsin.
Cevizli ekmeğimiz pişti. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık Gülbahar abla. Şimdi daha iyi oldu. Fosur fosur. Şöyle yapalım. Oo, mis gibi. Ellerine sağlık.
Ekmeğimizin pişmiş hali, kesilmiş hali. Yumuşacık olmuş, ellerine sağlık. Değil mi? Yumuşacık. Nefis. Yiyenlere afiyet olsun.